Bloomberg'un bir haberi var. Amazon'un Kuiper projesi var. Bu neydi? Uydu projesi Amazon'un. Biliyorsunuz Amazon da sadece bir ticaret şirketi değil, ayrıca robotik üzerine çalışıyor, çipler üzerine çalışıyor. Bir üç yüz altmış derece yapay zeka şirketi olmaya doğru gidiyor ve bir yandan uzay işlerine de bakıyor. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinin sonuna kadar Amerika'da, Kanada'da, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de uydu interneti sağlamaya başlayacak Amazon. Amazon'un bu uydu internet projesiyle beraber yıl sonuna kadar da iki yüzden fazla uydunun alçak yörüngeye yerleştirileceğini söylüyorlar. Amazon daha önce iki bin yirmi beş sonuna doğru hizmet vermeye başlayacağını duyurmuştu ama hangi ülkeler olacağı net değildi. Şimdi bu açıklamayla beraber artık beş ülke netleşti. Starlink'le, yani Elon Musk'ın şirketiyle kıyaslayacak olursak altı binden fazla uydusu aktif Starlink'in ve hedefi on iki binden fazla uyduya sahip olmak. Amazon'un Kuiper'ine baktığımızda ise onun hedefi üç binin üzerinde, yani üç bin civarında bir uyduya sahip olmak istiyor. iki bin yirmi altının sonuna kadar da iki yüz civarında uyduya sahip olmak istiyor. Starlink'e baktığımızda halihazırda yüzden fazla ülkede ve bölgede hizmet veriyor. Tabii başka bir seçeneğin olmasıyla beraber tekel olması Starlink'in mümkün olmayacak. Böylelikle de fiyatlarda biraz daha iyileşme olabilir diye düşünüyorum. Mesela Starlink baktığımızda aylık ortalama doksan ve yüz yirmi dolar civarında. Hatta beş yüz dolarda bir donanım kiti var. Onu almanız gerekiyor. Kuiper'in henüz fiyatı belli değil ama daha rekabetçi fiyatları, daha uygun fiyatları olacağı da ayrıca söyleniyor.